Bugün bu videoda Etsy'deki iş modelleri hakkında konuşacağız. Etsy'de neler satılabilir, Etsy nasıl bir platform, Etsy'nin hikayesi, Etsy'deki ürün grupları, bunları biraz anlatacağız. Ondan sonra yeni videolarımızda da Etsy'de hangi iş planlarına, iş modellerine fokus olabiliriz, ne gibi fırsatlar barındırıyor, biraz onlarla ilgili yeni videolar çekeceğiz. Bu böyle güzel bir Etsy eğitim serisi olacak. Onun için mutlaka bu seriyi takip etmenizi, hele Etsy'ye ilgi duyuyorsanız takip etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Etsy'nin hikayesi şöyle oluyor. iki bin beş yılında bir apartman dairesinde Brooklyn'de kuruluyor. Hatta şu an headquarter'ı da tam böyle Brooklyn Bridge'in yanında bir Etsy'nin işte merkez binası var. iki bin beş yılında Brooklyn'de kuruluyor. İlk olarak Etsy kurulurken amaç handmade ürünlerin, böyle el yapımını, craft, işte zanaatkarlar tarafından yapılmış ürünlerin, e, satılacağı bir platform hayal ediliyor. Ondan sonra bu platform büyüyor, büyüyor. Bugün dünyanın en büyük online sitelerinden biri haline geliyor. Amerika'nın ve dünyanın en büyük online satış sitelerinden bir tanesi. Etsy'deki temel motivasyon bir ürünü satarken o üründe bir emeğin olması. Yani nasıl diyeyim, bir tasarımın olması, işte bir zanaatkarın eliyle yaptığı bir şeyin olması. Ee, onun dışında işte üzerine kesinlikle böyle bir işçiliğin, yani bir tasarımın, mutlaka bir emeğin olması, fabrikasyon olmaması, üzerinde mutlaka bir işlemden geçmesi, bir el yapımı bir şeyin dokunması Etsy'deki satılan ürünlerdeki temel motivasyon. Etsy böyle niş bir ürün grubunun olduğu bir platform. Etsy, Amazon gibi her ülkede bir pazar yeri olan bir platform değil. Mesela Amazon'un Türkiye'si var, işte Amazon Fransa var, Amazon Almanya var. Etsy böyle bir platform değil. Etsy tek bir global mağazası var ve dünyanın her yerindeki satıcılar tek bir platformun içerisinde bulunuyor. Etsy'nin Amazon'dan en büyük farklarından bir tanesi bu. Aynı zamanda Amazon'daki firmalar mesela çok hızlı fabrikasyon ürünleri satarken Amazon ürün skalasının çok geniş olduğu bir platform. Ama Etsy daha dar, daha niş, daha handmade ürünlerin, daha böyle işçilikli, pahalı olan ürün gruplarının olduğu bir platform. Bazen Amazon'da bir üründen para kazanmak için on binlerce satmanız gerekebilir. Çünkü Amazon'da çok ciddi masraflar oluyor, ücretler oluyor, ekstra reklam ücretleri, işte depolama maliyetleri vesaire olurken Etsy biraz daha böyle, e, işçilikli, e, zanaatkarların ürettiği ürünler olduğu için daha böyle az satarak gelir elde etmeniz mümkün. Şimdi biraz örneklerden gidelim. Atıyorum, Türkiye'de bir tane ürününüz var. Çok niş bir ürün. İşte atıyorum bir deri ürünü, böyle orijinal deri tamamen. Ürününüze çok güveniyorsunuz.
Ürünün fiyatı da mesela elli yüz dolar. Siz ayda beş on tane satarak ondan gelir elde edebilirsiniz. Ve burada en büyük avantajınız da şu oluyor. Mesela Amazon gibi platformlarda insanlar alışveriş yaparken oradaki mutlak insanların alışveriş yapmasındaki en önemli kriterlerden bir tanesi de onun kargosunun çok hızlı bir şekilde insanlara ulaşması. Mesela Amerika'da günlük teslimatlar oluyor kargoda. Atıyorum sabah sipariş verdiğinizde öğleden sonra bırakabiliyorlar. Ama Etsy platformundaki müşterilerde müşteriler daha sabırlı. beş gün, on gün, yirmi gün ürünlerini bekleyebiliyorlar. Buna daha hazırlar. Ondan dolayı Etsy'nin diğer platformlardan bu şekilde de bir avantajı var. Yani siz niş ürünlerinizi, güvendiğiniz el işi, işçilikli ürünlerinizi Etsy'ye koyarak, Etsy'de listeleyerek onları Amerika'daki, dünyanın ya da farklı ülkelerindeki, batı ülkelerindeki, uzak ülkelerindeki e, müşterilere uzun e, teslimat sürelerine rağmen satabilirsiniz. Bazen mesela duyuyorum, bana böyle Türkiye'den ulaşan e, Etsy satıcıları oluyor. Ayda iki üç tane mesela o niş ürününü satıyor, tablosunu satıyor, işte deri ürününü satıyor. Ne oluyor? Ama iki üç taneden kendisine mesela çok az işçilikle, çok az yoruculukla bir, bir yan gelir elde edebiliyor. Aynı zamanda Etsy'de şöyle bir e, avantaj daha var diğer platformlara göre. Amazon biraz daha böyle marketing, tasarım stratejilerinin, dijital reklam stratejilerinin böyle çok yoğun olduğu, çok profesyonel çalışmalar yapılması gereken bir platform. Çok profesyonel listinglerin hazırlanması gereken bir platform. Etsy ise biraz daha böyle sosyal medya gibi, daha böyle doğal, çok rahat kendi kameranızla, fotoğraf makinenizle çekip e, ürünleri listeleyebileceğiniz bir platform. Bu açıdan da hatta böyle bunu biraz daha yani Etsy hatta şey bile diyebilirim. İkinci el bir satış mağazasından biraz daha iyi falan diyebilirim yani Etsy için. Tabii ki Etsy'de de çok çok iyi listingler var. Evet, orada da listing çok önemli ama yani rekabet Amazon gibi, eBay gibi platformlar gibi değil. Biraz daha böyle e, niş ürünlerin rahatlıkla çok az reklam maliyetleriyle falan satılabildiği bir platform. Aynı zamanda Etsy'nin e, masrafları da biraz daha ucuz diğer platformlara göre. Amazon mesela böyle işte Amazon'un fee'leri biraz daha fazladır, masrafları. E, ama Etsy bu konuda daha mütevazi bir platformdur. Her ne kadar her geçen gün Etsy'de masraflar artsa da diğer platformlara göre daha böyle ucuz, daha hızlı girebileceğiniz, küçük masraflarla e, satış yapabileceğiniz bir platform. Mesela Amazon'un aylık kırk dolar gibi bir e, sabit ücreti var ama Etsy'de öyle aylık bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece e, bir listinge yirmi sent fee ödüyorsunuz. E, şimdi biraz e, Etsy'de yapabileceğiniz iş modelleriyle ilgili de konuşmak istiyorum. Zaten bu, bu bir seri olacak. Daha detaylı konuşacağız iş modellerini bu video serisinde. Şimdi bu videoda da böyle birkaç iş modeli üzerinden gitmek istiyorum. Neler yapabiliriz? İşte Etsy'de neler satılabilir? Nasıl başlayabiliriz? Etsy'de Son dönemde son iki üç yılda en çok satan ürün gruplarından bir tanesi de, iş modellerinden bir tanesi de dijital ürünler. Yani siz Etsy'de tasarladığınız dijital ürünleri dünyanın her yerindeki müşterilere satabilirsiniz. Dünyanın her yerindeki satıcılardan da dijital ürün satın alabilirsiniz. Diyeceksiniz ki yani bu dijital ürünler neler, neler satabilirim Etsy'de? Bu dijital ürünlerin inanın gideceği yeri hayal edemezsiniz Etsy'de. O kadar geniş bir perspektife sahip ki, geniş bir skalaya, geniş bir ürün grubuna sahip ki onları hatta şöyle özetleyebilirim sizlere. Özelleştirilmiş yazılımlar, eklentiler, grafik tasarım konularında logolar, afişler, kendi yaptığınız logoları, afişleri hepsini satabilirsiniz. Aynı zamanda mesela sosyal medyaya içerik üreten mesela bir tasarımcısınız. Çok rahat bir şekilde sosyal medya gönderilerine ait şablonları Etsy'de satabiliyorsunuz. Onun dışında atıyorum davetiye, etiket gibi şeyler yapan bir tasarımcısınız. Ya da bunları tasarlamaktan keyif alıyorsunuz, seviyorsunuz. Bunları çok rahat şablonlar halinde Etsy'de satabiliyorsunuz. Aynı zamanda Etsy'de böyle fotoğrafçılar da çok ciddi ürün satıyor. Dijital resimlerini, ürün fotoğraflarını, tişört, kupa gibi ürünlerin mock-up'larını çok ciddi bir şekilde Etsy'de satabiliyorsunuz. Aynı zamanda Etsy'de kendi yazdığınız veya başkalarından yazma hakkına sahip olduğunuz kitapları da satıyorsunuz. Dijital kitap olarak. Etsy'de anlayacağınız, yapacağınız satışların haddi hesabı yok. üç D tasarımlardan tutturun, web tasarım şablonlarına kadar Etsy'de çok ciddi anlamda satabileceğiniz dijital ürün grupları bulunmakta. Aynı zamanda Etsy'de print on demand dediğimiz, yani talep üzerine baskısı yapılan ürünler de çok ciddi manada satılıyor. Bunlar neler diyeceksiniz? İşte tişörtler, kupalar, dijital ürünlerin baskı yapılarak satıldığı tablolar, termoslar, defterler, deri ürünleri, demir ürünleri, tahta ürünleri, bunların hepsine çeşitli teknolojiler kullanılarak kişiselleştirme, baskılar yapılarak Etsy'de satılıyor. Bu da önemli ürün gruplarından bir tanesi. Etsy'deki satış modellerinden bir tanesi. Print on Demand benim de şu an Etsy'de gelir elde ettiğim, iş ürettiğim, ana işim olan iş modeli. Şu an ben de Print on Demand yapıyorum. Burada Amerika'da üretim yapıyoruz. Çeşitli ürünlerin üzerine dijital ürünlerin baskılarını yapıyoruz. Onları müşterilere satan bir fulfillment center'ımız var Amerika'da. Bir diğer iş modeli de sanatsal, zanaat ve emeğin olduğu ürün grubu. El işi modelleri diyebiliriz. Ya örneğin hobi olarak yaptığınız bir ürün var. İşte örgü örüyorsunuz ya da hobi olarak mesela bir boyama yapıyorsunuz, ahşap boyuyorsunuz. Siz çok rahatlıkla bu ürünleri böyle bir kâra dönüştürebilirsiniz. Ayda iki üç tane satarak bu iş modelinde gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Diğer ülkelere nazaran Batı ülkelerine antika koleksiyon ürünler satmak daha kolay. Ondan dolayı böyle işte antik olabileceğine, işte ya da bir koleksiyonun parçası olabileceğine inandığınız el yapımı, vintage, handcrafted ürünleriniz varsa bunları da rahatlıkla Etsy'den satabilirsiniz. Bu da önemli bir iş modeli Etsy'de. Atıyorum bir zanaatınız var.
Bunu yapıyorsunuz ama bunu hobi olarak yapıyorsunuz. Bunu bir yerde artık kâra, bir gelire dönüştürebilirsiniz. Etsy bunun için de size çok ciddi imkan sağlıyor. Kargolama sistemleri falan çok basit. Çok büyük bir e, böyle online ticaret bilgisine ihtiyacınız da yok. Çok kolaylıkla böyle fotoğrafını çekip onları listedebilirsiniz. E, işte bu anahtar kelimeler falan o kadar böyle zor şeyler değil. Onun için bu da önemli bir iş modeli, kolay bir iş modeli, hızlıca başlanıp masrafsız ürünlerinizi satabileceğiniz bir iş modeli bu. Amerika'da, Avrupa ülkelerinde, Batı toplumlarında kişiselleştirilmiş, özelleştirilmiş ürünler çok satılıyor. Örneğin işte isim yazan bir bileklik, İşte kişiselleştirilmiş bir kolye, işte isim yazan, özelleştirilmiş, tarih yazan vesaire ürün grupları da çok satılıyor. Her şeyin neredeyse bütün ürünlerin özelleştirilmesi, kişiselleştirilmesi yapılıyor. Onun için bu da çok önemli iş modellerinden bir tanesi. Bu alanda bir şeyler üretmek, buralara kafa yormak da Etsy'nin önemli triklerinden bir tanesi olabilir. Özelleştirilmiş, kişiselleştirilmiş ürünleri üretmenin de bir o kadar kolay olduğu bir dönemdeyiz. Çok rahat bilekliğin üzerine, işte bir derinin üzerine kişiselleştirme, özelleştirme çok küçük sermayelerle, yatırımlarla yapabiliyoruz. Bu ürünler özelleştirme, kişiselleştirme olduğu için müşteriler bunların kargolarında, shipping sürelerinde çok daha rahat oluyorlar. Bunlara on on beş gün gibi, yirmi gün gibi süreleri kabul ediyorlar bu ürün gruplarında. Onun için bu da Etsy'de en önemli satış yapılacak ürün gruplarından bir tanesi. Bunlar Etsy'deki temel iş modelleriydi. Bu video serimizde de bu iş modelleri hakkında trendleri incelemeye çalışacağız. Etsy'de neler satılıyor, son dönemde neler trend, başka neler satılabiliriz? Bunları böyle derinlemesine konuşacağız. İşte dükkan nasıl açılır, işte vergisel durumlar, işte Etsy nasıl vergilendiriyor, masraflar ne? Böyle derinlemesine Etsy eğitim serisi gibi bir seri olacak böyle. Açıklamalı, detaylı bir video serisi olacak. Sizin de merak ettiğiniz, Etsy hakkında merak ettiğiniz sorular varsa onları yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince videolarda bunları cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.